on yıl her türlü engellemeye rağmen, her türlü destek almamıza rağmen bir sürü yol aldık sizlerle beraber Altınözü'nde. Özellikle bu dönem Altınözü altın çağını yaşayacak. Neden? Seçim öncesi hep konuştuk. Hatay Büyükşehir'i alalım, gerisine bir şeye karışmayın. Hala o sözümüzdeyiz ve yarın da aynı sözde olacağız inşallah. Çünkü geçen yıl biliyorsunuz iki bin yirmi dört Mart'ında başlattığımız yol seferberliğini inşallah bu dönem içerisinde, yani iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altının ilk döneminde yol sorunu diye bir şey kalmayacak Altınözü'nde. yüz elli kilometre geçen dönem yaptılar. Bu dönemde hemen şimdi Yenişehir, Sarılar ve Fatihli mahallemizin bütün ara yollarını bitirdik sıcak asfaltla. Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Küçük sanayi sitesinden dolayı vermiş olduğu arsadan dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Hem şahsım ve hem ilçem adına.
Genç yaşta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları olarak başladık. Orada gördük, o şekilde de yapmaya gayret ediyoruz. Elimizdeki imkanlar ölçüsünde altyapıdır, üst yapıdır, sudur, ulaşımdır, park bahçedir, plajdır, mesire alanıdır, neyse bunu yapmaya gayret ediyoruz. Ama bizim öğrendiğimiz en önemli şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Adalet. Ne yaparsanız yapın çözemediğiniz işler oluyor. Ne yaparsanız yapın sonuca ulaşamadığınız işler oluyor. Bunlar on yıl önce, on beş yıl önce planlanması gereken işlerdi. Onun için biz büyükşehirde de elimizdeki imkanlarla, güçle, adaletten şaşmadan hizmet yapmaya çalışıyoruz. on beş ilçemiz de bizim için değerlidir. bir milyon yedi yüz on bin kardeşimiz de bizim için değerlidir. Biz Hatay'ın birliğini, beraberliğini, kardeşliğini sağladık aslında. Ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Hatay'da insanları ayrıştırarak siyaset yapmaya çalışıyorlardı. Hizmet yok, ayrıştır tabanını sağlam tut. Biz diyoruz ki millet kardeş olsun. Kim iyi yöneticiyse gitsin onu seçsin. Kim olursa olsun. Önemli olan şehrin kardeşliğidir, birliğidir, beraberliğidir. Bakın altı Şubat depremi yaşadık. Kimse bu AK Partili, bu C H P'li, bu M H P'li, bu İYİ Partili dedi mi? Herkes birbirinin yardımına koştu değil mi? Herkes birbirine kucak açtı değil mi? Bu Alevidir, bu Sünnidir, bu Hristiyandır, bu Musevidir dedi mi kimse? Herkes evini açtı, gelsin ben yardımcı olacağım dedi. Sahip çıktı, doğru mu? Önemli olan şehrin dinamizmidir, şehrin birliğidir, beraberliğidir. Ve bunu yaparken de vatandaşa hesap verilebilir bir yönetim tarzı sergilememiz lazım. Bunun da adı adalettir. İnşallah bu yolda görevimiz boyunca bundan taviz vermeyeceğiz. Şu an Hatay önemli hizmetler alıyor. Belki de Türkiye'nin en önemli yatırım merkezi Hatay. Ben başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi özel tutuyor.
Bakın bakanlarımız hakikaten Hatay için var gücüyle gayret ediyorlar. Şu an dünyada küresel bir kriz var. Pandemiden beri yaşanan çok büyük bir krizle karşı karşıyayız. Para emisyon hacimleri genişledi, enflasyon arttı. Arkasından bunu çekmeye çalıştı dünya. Talebi daraltmak için piyasaları sıkıntıya soktu. Tüm dünya yapıyordu bunu. Uluslararası ticaret yapan herkes bunu görüyordu. Yurt dışında yaşayan görüyordur ki Altınözü'nde de yurt dışında yaşayan bir sürü hemşerimiz var. Sorun yurt dışının ekonomisi mi, Türkiye mi, Türkiye iyi diyeceklerdir. Arkasından biz bugün dünyanın en güçlü devleti bu afeti yaşasaydı altında ezilirdi. Öyle bir afetle karşı karşıya kaldık. Çok büyük bir afet. yüz milyar doların üstünde kaynağın gittiği bir afet. İşte yapılanları görüyorsunuz. Şimdi bu kadar yükün, sıkıntının içerisinde Allah razı olsun Hatay'ımızın, bakın yol diyoruz, yol geliyor. Köprü diyoruz, köprü geliyor. Havalanı diyoruz, havalanı. Barajımızı iyileştirin o. Şunu yapalım bu. Hiç şey yok. Allah önce Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Bakanlardan razı olsun. Tabii bunları yukarıya taşıyan burada bir ekip var. Genel Başkan Yardımcımız var, vekillerimiz var, valisi var bu ilin. Belediye başkanları, teşkilatları, muhtarları. Bu bir zincirin halkalarıdır. Herkes bunu birbirine taşır ve o üst ekip, işte burada oturan bu üst ekip de bunu gider yukarıya anlatır ve şeklini alır, bu yatırımları getirir. Allah onlardan da razı olsun. Büyükşehir Belediye Başkanımız aslında dert edinince, bu meselelere kafa yorulunca neler yapılabileceğinin örneklerini sergiliyor. bin sekiz yüz kilometre gibi rekor bir yol yapımı rakamına ulaştı. Bunun belediye başkanımızın gene ifadesiyle yüz elli küsuru Altınözü ilçemizde gerçekleşti.
Hatay, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve kıymetli bakanlarımızın çok kıymetli destekleriyle ilk andan, ilk dakikadan beri Hatay'ı yalnız bırakmayarak attıkları adımlarla ayağa kalkıyor, şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkür ediyoruz. Hatay yerel kalkınma hamlesini bembeyaz bir sayfa açarak çok güçlü bir şekilde devam ettiriyor, sürdürüyor. Sayın Mehmet Öntürk'e şükranlarımızı sunuyoruz.
Hatay on yıl bir fetret devrimi yaşadı. Yönetilemeyen şehirler gibi yol yok, su yok, belediyecilik hizmeti yok ve maalesef şehir yokluğa mahkum edilmişti. Ama Hatay'ın ana vatana katılmasında dedelerimizin söylediği slogandan ilham alarak sen ben yok biz varız diyerek biz de Hatay'ımızda mahalle başkanımızdan ilçe başkanlarımıza, Cumhur İttifakımızdan milletvekillerimize gece gündüz çalıştık ve Hatay'ın makus tarihini değiştirdik. Hatay çok şükür Allah'a şimdi Türkiye'de örnek gösterilen vilayetlerden bir tanesi oldu. İşte biz buna Hatay modeli diyoruz. Ayrımcılık gözetmeyen, particilik gözetmeyen, seçildiği andan itibaren parti rozetini çıkartarak Türk bayrağı rozetini asan ve herkesi kucaklayan bir belediyecilik modeli. Bu belediyecilik modelinin adı da çok kıymetli başkanımız Sayın Mehmet Öntürk. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bizim Hatay'la kalplerimizi yan yana getirerek birbirimizin ellerini tutup gözlerine bakarak oluşturduğumuz model sadece Hatay'a değil, sadece Türkiye'ye değil, dünyaya örnek olacak bir modeldir.